Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi otuz dört numara on ikinci sınıf coğrafya mezun grubu Türkiye'de tarım ve hayvancılık testimizle birlikteyiz. Birinci sorumuz. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi yetişme dönemi boyunca diğerlerine göre daha fazla suya ihtiyaç duymaktadır? Buğday, çavdar, ayçiçeği, pirinç, haşhaş. Arkadaşlar e, buğday ve çavdar yetişme döneminde su ister, e, hasat döneminde kuraklık ister. E, haşhaş da aynı şekilde. E, ayçiçeği de yine aynı şekilde hasat döneminde kuraklık ister. E, ama pirinç bütün yetişme dönemi boyunca en fazla suya ihtiyaç duyan e, tarım ürünüdür. Birinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. iki. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde mısır, pamuk, soya fasulyesi, yer fıstığı verilen ürünlerin hepsi yetiştirilebilmektedir diyor. Ee, arkadaşlar e, ülkemizde yıl içerisinde birden fazla ürün alma potansiyelinin en yüksek olduğu e, ovamız Çukurova. E, dolayısıyla mısır, pamuk, soya fasulyesi, yer fıstığı gibi e, farklı ürünler bu e, alanda yetişebilmektedir. Yani cevabımız Denizli oluyor ikinci soruda. üç. Adana ve çevresi tarım ürünü çeşitliliği bakımından Kars ve çevresine göre daha zengindir. Bu durum sıcaklık, yağış, tüketim verilenlerden hangisiyle açıklanabilir? Ee, arkadaşlar bir ve iki yani sıcaklık ve yağış Adana'da, Çukurova'da özellikle e, yıl boyunca birden fazla ürünün alınmasına e, sebep olmaktadır diyebiliriz. Tüketimin e, bununla doğrudan bir alakası yok. Yani cevabımız Denizli üçüncü sorumuz için. <clears throat> Dördüncü sorumuz. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen pazar alanın e, P alanında büyük e, küçükbaş hayvancılık faaliyetleri yaygın iken R alanında ise büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yaygındır. Bu durum üzerinde iklim özellikleri, yer şekilleri özellikleri, bitki örtüsü özellikleri verilenlerden hangileri etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar birisi P noktası İç Anadolu bölgesinden, R noktası ise Erzurum Kars çevresini gösteriyor. E, bu durum üzerinde iklim özellikleri etkilidir. P'de bozkır iklimi var, R'de e, karasal iklim var. E, yer şekilleri yine etkilidir. P'de e, alan daha düz. E, dolayısıyla e, koyunların e, burada yetiştirilmesi daha uygun diyebiliriz. E, bitki örtüsü de yine P noktasında bozkır var, R noktasında çayır var. E, çayırlarda e, büyükbaş daha uygun oluyor yetiştirmek için. E, küçükbaş hayvanlar daha çok bozkır ot tipi e, bitki örtüsünü tercih etmektedir. Yani hepsi de var dedik. bir, iki, üç Edirne dördüncü sorumuzun cevabı. beş. Türkiye'de sulama imkanlarının gelişmesi bazı tarım ürünlerinin yetişme alanını genişletmiştir. Bu duruma örnek olarak aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi gösterilebilir? <clears throat> Çay, <clears throat> haşhaş, Kenevir, pamuk, zeytin. Arkadaşlar verilen ürünler içerisinde pamuk e, özellikle e, yetişme döneminde su istediği için sulanabilen alanlarda yayılış göstermiştir diyebiliriz. Çay e, sulamayla e, yetiştirilebilecek bir ürün değil arkadaşlar. Suya ihtiyaç duyar ama e, yağmur şeklinde e, suyla yetişebiliyor. E, haşhaş su isteyen bir bitki değil. E, zeytin de aynı şekilde. E, kenevirin de üretim alanları devlet tarafından kontrol altında bulunduğu için sınırlıdır. E, uyuşturucu madde yapımında kullanıldığı için. Yani cevabımız e, Denizli dedik beşinci sorumuz için. altı. Yukarıda verilen hayvancılık faaliyetlerinden hangilerinin dağılışında doğal çevre koşullarının etkisi diğerlerine göre daha azdır? Kümes hayvancılığı, ipek böcekçiliği, besi hayvancılığı, balıkçılık. Arkadaşlar verilen seçenekler içerisinde kümes hayvancılığı kapalı alanda yapılır. Aynı şekilde besi hayvancılığı da kapalı alanda yapılır. Dolayısıyla iklim koşullarından, çevre koşullarından etkilenmezler. Doğrudan etkilenmezler diyeyim daha doğrusu. Dolaylı olarak şöyle etkilenebilirler. Örneğin iklim kötü giderse buğday, yem bitkilerinin fiyatları artar, saman fiyatları artar. Bu da besi maliyetlerini arttırabilir. Ama hayvanların beslenmesi yine değişmez tabii ki. E, cevabımız altıncı soru için Bursa olmaktadır. bir, üç. Evet, yedi. <clears throat> Ülkemizde yukarıda verilen özelliklerin görüldüğü alanlarda aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangisinin yaygın olması beklenir? Yükseltinin fazla olması, yaz yağışlarının fazla olması, çayır bitki örtüsünün bulunması. Arkadaşlar Erzurum Kars Platosu'nun özelliklerini ifade etmişler burada. Ee, bu noktada büyükbaş hayvancılık yapıyoruz. Yani cevabımız Adana dedik. Geldik sekize. Aşağıda ülkemize ait bir yere ait yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu yerde turunçgil, elma, üzüm, zeytin verilen tarım ürünlerinden hangilerinin yetişmesi diğerlerine göre daha güçtür demiş. Şimdi yani uygun olmayan ürünleri bulacağız. Arkadaşlar iklimine bir bakalım hemen. Gördüğünüz gibi sıcaklık yirmi iki yirmi üç derece civarında en yüksek yaz aylarında. En düşük de e, eksi on derecelere kadar inmiş. Yani kış ayları oldukça sert geçiyor. E, yağışlar yaz aylarına doğru toplanmış. Yani bu karasal iklimi gösteriyor arkadaşlar. E, örneğin Erzurum Kars çevresi olabilir. Dolayısıyla böyle bir yerde e, turunçgil yetiştiremeyiz. Çünkü e, ılıman bölge ister turunçgil, Akdeniz iklimi ister. Aynı şekilde zeytin de Akdeniz ikliminin bitki örtüsü ılımanlık ister.
Yani bir ve dördü yetiştiremeyiz ama elma ve üzüm ülkemizde en zor koşullarda bile yetişebilen, üretim alanı en yaygın olan bitkilerden. Yani sekizinci sorumuzun cevabı e, o zaman bir ve dört oluyor. Denizli dedik. Geldik dokuza. Ülkemizde doğal bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi arıcılık faaliyetlerini olumlu etkilemiştir. Buna göre Muğla çevresi, Hakkari çevresi, Konya çevresi, Edirne çevresi e, verilen yerlerin hangi ikisi arıcılık faaliyetleri için diğerlerine göre daha uygundur? Ee, arkadaşlar yani burada şunu düşünmemizi istiyor. Ee, biraz daha böyle iklimin çeşitli olduğu bir yer bulmamız lazım. Bunun için de iklim çeşitliliğinin fazla olabilmesi için de yeryüzü şekillerinin çeşitli olması gerekir. Yani e, üç ve dörde baktığınız zaman Konya ve Edirne dümdüz olan yerler. Dolayısıyla buralarda tek tip iklim var. İkisinde de bozkır iklimi var. Ama Hakkari çevresinde e, dağlık engebeli olduğu için bozkır iklimi de var, karasal iklim de var, e, yer yer yağışlı yerler de var. E, dolayısıyla tek tip bir yapı yok. Muğla'da da aynı şekilde. E, Akdeniz iklimi var. Menteşe dağlarının olduğu yerlerde hava biraz daha e, soğuk diyebiliriz. Dolayısıyla iklim yeryüzü şekillerine bağlı olarak bir ve ikide çeşitlenmektedir. Bu da e, arıcılık için farklı e, bitki örtüleri anlamına geliyor. Onlardan beslenmesi anlamına geliyor. Cevabımız Adana dedik. on. Doğal bitki örtüsü bozkır olan e, bir alanda aşağıda verilen hayvan türlerinden hangisinin diğerlerine göre daha yaygın olması beklenir? Arkadaşlar koyun, e, bozkır dediğimiz ilkbaharda yeşeren, yaz aylarında sararıp kuruyan otlar e, üzerinde iyi beslenirler. E, Dolayısıyla cevabımız koyun olacak. İç Anadolu bölgesinde en çok yetiştirdiğimiz hayvan türü koyundur. Evet, on birinci sorumuz. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen alanlarda yoğun olarak yetiştirilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar bir numaranın olduğu yerde ayçiçeği tarımı yapıyoruz. iki numaralı bölge Aydın çevresini göstermiş. Aydın deyince aklımıza tabii ki hemen incir geliyor. üç numaralı bölgede de arkadaşlar Doğu Karadeniz yani çay tarımı yapılmaktadır. Cevabımız o zaman Adana oluyor. Evet, testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz birinci yılı. Hepinize kutlu olsun. Aynı zamanda Kadir Gecemiz yine hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.